Teknoozel kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Baseus marka araç kitinin tanıtımını yapacağız. Kutu açılımını biz daha önce yaptık. E, cihazı uzunca bir süredir kullanıyoruz. E, deneyimledik. Şimdi bu deneyimleri sizinle paylaşacağız. E, Bluetooth aktarıcı bu kullandığımız cihaz. E, F M transmitter değil. Bluetooth aktarıcı aracınızdaki aux, aux girişine takarak kullanıyorsunuz. üç buçuk milimetre jack bağlantısı var. Bluetooth araç kiti Bluetooth beş sıfır teknolojisini destekliyor. Modeli Q Y sıfır bir olarak geçiyor. Baseus V X Q Y Wireless Bluetooth. üç buçuk milimetre jack girişli ses aktarım kiti. Artı bununla telefon görüşmesi de yapabiliyorsunuz. Şarj portu micro U S B beş volt yüz miliamper ile şarj oluyor. Batarya kapasitesi yüz kırk beş miliamper saat. beş sıfır Bluetooth destekli. on metreye yakın bir mesafesi var standart zaten bu. iki nokta dört gigahertz wireless frekansı. E, mikrofon, ayrıca mikrofon da mevcut cihaz üzerinde. Bununla telefon görüşmelerini de yapabiliyorsunuz. kırk iki desibel. Cihaz böyle güzel bir kutuyla gönderiliyor. Orijinallik etiketi falan da var üzerinde. Şimdi kutuyu açalım. Şöyle kutuyu açıyoruz. Fotoğrafta görünen cihazla içinden çıkan cihaz minicik bir cihaz çıkıyor. Yani bu çok şaşırtacak sizi. Yani şöyle elde bakarsanız çok küçük. Cihazı daha sonra inceleyelim. Kutu içeriğinden çıkan şöyle bir şarj kablosu çıkıyor. Şarj kablosu kısa bir kablo. Şöyle şuradan micro U S B şarj portundan şarj ediyorsunuz. Yaklaşık iki üç saatte şarj oluyor bu cihaz. E, bununla beraber, e, sekiz dokuz saatte kullanım süresi sunuyor size. Cihazın en öne geçen özelliği şarj esnasında kullanabiliyorsunuz. Yani araçtan bir şekilde, e, enerji bağlantısını sağlarsanız herhangi bir sıkıntı kalmadan sürekli kullanırsınız. Zaten şarjlı olarak kullansanız bile şarjı aklınıza gelmiyor. Ben bunu, e, günde birer saat kullanıyorum. Bir hafta gidiyor. Yani onu şarjını unutuyorsunuz bir taraftan. Cihaz üzerinde şöyle led ışık mevcut. Bağlantı kurarken falan led ışıklar yanıp sönüyor. Şöyle sağ sol tuşları var. Burada şarkıyı ileri geri almak için kullanılan tuşlar. Aynı zamanda bu tuşlara basık tuttuğunuz zaman bir taraftaki tuş ses arttırıyor, diğer taraftaki de sesi azaltıyor. Şöyle telefon görüşme tuşu var. Buna bastığınız zaman, e, telefon çaldığında çağrıya cevap verebiliyorsunuz. Müzik dinlerken de, e, buradan müziği durdurup tekrar başlatmanız mümkün. Cihazın açıp kapanması da bununla oluyor.
Bu tuşa basık tuttuğunuz zaman cihaz açılıyor. Tekrar basık tuttuğunuzda kapanıyor. Zaten bunu aracınızda bıraksanız, e, cihaz açık bırakıldığı zaman yaklaşık bir üç beş dakika sonra kendi otomatikman kapanıyor. İçinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Baseus'un teşekkür kağıdı. Değişik dillerde teşekkür yazmışlar bu kağıtta. Arkasında da kare kod var. Kullanım kılavuzunda Türkçe var mı? Türkçe yoktu sanırım. Evet, Türkçe yok. Şöyle mikrofon girişi de şurada görünebiliyorum, bilmiyorum kamerada. Şurada mikrofonu var. Biz araçta vites kolunun orada aux girişi olduğu için oraya takıp kullanıyoruz. Biraz uzakta kalıyor ama e, görüşmelerde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Onun dışında ses kalitesi olarak, müzik ses kalitesi olarak e, tatmin edici, oldukça güzel. Bundan önce farklı cihazlarda denedik, inceledik ama e, bunun ses kalitesi, cihazın ses aktarma ses kalitesi çok güzel. E, bununla ilgili zaten tartışılacak bir durum yok. Şimdi cep telefonuna tanımlı olduğu için şöyle basık tutup açtığımızda hemen aramaya geliyor. Hemen bağlantı sağlanıyor. Şöyle basık tuttuğunuzda cihaz tekrar kapanıyor. Kapandı. Şimdi cihazı bir şarja takalım, bir şarjını da görün. Şöyle powerbank'e bağlıyoruz. Şöyle şarjı taktığımız zaman şöyle alt kısımda kırmızı ışık var. Şarj olduğunda bu ışık sönüyor. Söylediğim gibi şarj esnasında cihazı kullanabiliyorsunuz. Bu en güzel özelliği bu. Birçok cihaz şarj esnasında kullanılmıyor. E, bataryalı cihazlar. Bu konuda bilginiz olsun. En çok sorulan sorulardan biri buydu. Bluetooth beş sıfır olduğu için şarkı değiştirmeyi direkt e, cihaz üzerinden de yapabiliyorsunuz. Onu destekliyor cihaz. E, bununla beraber e, Android yedi ve üstü cihazlarda e, cihazın şarj seviyesini telefon üzerinden görmeniz mümkün oluyor. Bunu istediğiniz her yerde, aux girişi olan her yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz hoparlörün girişine bir e, girişinde aux girişi varsa oraya bağlayıp da kullanabilirsiniz veya aklınıza gelebilen her yere uydurup kullanabilirsiniz. Cihazı ayrıca araca bağlayıp orada da bir göstereceğiz kısaca. O da e, bilgi olsun açısından e, sizlere öyle bir şey yapacağız. Bu Bluetooth aktarıcıyla ilgili merak edilen konulardan biri de birden fazla cihazla bağlantı yapılabiliyor mu diye soruluyordu. E, onu da denedik. Bir tane Android cihaza, bir de iPhone telefonla eşleştirip denedik. İkisiyle aynı anda bağlantı sağlıyor ancak bir tanesiyle veri gönderdiğinizde öbürüyle gönderemiyorsunuz. Telefondan veri göndermeyi durdurduğunuzda diğer mesela iPhone telefondan veri gönderdi mi onunla da çalışıyor. Yani ikisine aynı anda bağlantı sağladı. Onu da denedik. Ama tabii ikisiyle aynı anda bir müzik veya veri gönderilmesi tabii mantık dışı bir şey. Hangisiyle gönderilirse ondan veri gelmesi durduğu zaman öbürüyle gönderebiliyorsunuz. Şimdi Bluetooth alıcıyı aracımıza bağlıyoruz.
aux girişine bağlayıp e, çalıştırıp sizlere de göstereceğiz. Aracımız Opel Corsa iki bin on model. Bunlar da şu ön küllüğün yanında bulunuyor aux girişi. Buraya taktık. Şimdi Bluetooth'u devre dışı bırakıp tekrar kuralım isterseniz. B S B A sıfır iki olarak görüyor cihazı. Eşleşmeyi bitirelim. Şimdi cihazımızı açıyoruz. Şu an aramaya geçti. Evet, cep telefonundan da aratalım. Şu an B S B A sıfır iki. Aracın A U X'unu da açtık şu an. Radyonun A U X açtık. Şimdi bağlantıyı seçtik. Şu an bağlantı yapıldı. Şimdi telifsiz müziklerden bir deneyelim. Şu iki tane düğme bulunuyor şarkıyı ileri ve geri sarmak için. E, bu düğmelere basık tuttuğunuz zaman sesi kısıyor. Cihazın sesini kısıyor. Kısa aralıklı bastığınız zaman da bir sonraki parçaya geçiyor. Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki incelemelerimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.